Evet, Türkiye'deki maden dağılışına bakarken ilk madenimizi demir olarak belirleyelim arkadaşlar. Demir çünkü ülkeler için en önemli madenlerden biridir. Demir çelik sanayinin ham maddesidir. Türkiye'de demir yataklarının en önemlisini Sivas'ta rastlıyoruz. Sivas'ın Divriği ilçesinden demir çıkarıyoruz. Sivas Divriği'den çıkardığımız demiri e, Karabük ve Ereğli'ye götürüyor. Karabük, Ereğli demir çelik fabrikalarında işletiyoruz. Peki neden Sivas Divriği'den çıkan demir Karabük ve Ereğli'de işletiliyor? Ee, arkadaşlar çünkü Karabük'te ve Ereğli'de yani Zonguldak Havzası'nda taş kömürü çıkarılır. Taş kömürü kalorisi en yüksek enerji kaynaklarından olduğu için demirin eritilmesinde taş kömüre ihtiyaç duyulur. Bu yüzden biz demirin işletilmesi bölgesi olarak taş kömürünün bulunduğu Zonguldak Havzası'nı seçmişiz. Türkiye'nin ikinci büyük demir yatağı ise Malatya'dır arkadaşlar. Malatya'da Hekimhan ve Hasan Çelebi'den demir çıkarılır. Hekimhan ve Hasan Çelebi'den çıkarılan demir bu kez İskenderun'a gönderilir ve İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda işletilmesi sağlanır. Peki İskenderun'a neden gönderilir? Orada da mı e, taş kömürü çıkarıyoruz? Hayır. Bu kez Malatya demiri e, sadece liman olduğu için, körfez olduğu için İskenderun'a götürülür ve orada işletilir. Çünkü sanayi genellikle e, deniz kıyılarına, körfezlere, büyük limanlara kurulmasında her zaman yarar vardır. Bu arada arkadaşlar demir çelik sanayisi için bir bilgimiz daha var. Demir çelik sanayinin su kenarında olması gerekiyor. E, demirin soğutulabilmesi için e, bol miktarda suya ihtiyaç duyuluyor çünkü. Şimdi bu iki büyük merkez, yani Sivas Divri, Malatya Hekimhan ve Hasan Çelebi dışında Türkiye'de başka demir yataklarımız da var. Ee, örneğin Kayseri'de de demir çıkarabiliyorum. Yahut da İzmir'de de demir çıkarabiliyorum. Ama bunlar Balıkesir'de, Eymir'de demir çıkarabiliyorum. Bu, fakat bunlar bize lazım olan büyük yataklar olacak. Malatya'da Hekimhan Hasan Çelebi, Sivas'ta Divri Türkiye'nin en büyük demir yataklarını oluşturacak. Demirden sonra ikinci önemli maden olarak bu kez bakıra bakıyorum arkadaşlar. Bakır e, pek çok sanayi içinde kullanılır, kapkacak yapımında bile kullanılır ama bakırın benim için önemli kısmı e, En ucuz iletken olması. Çok ucuz bir iletken olduğu için bakır elektrik elektronik sanayinde kullanılıyor ve günümüz teknolojisinde de en çok ihtiyaç duyulan madenlerden biri oluyor. Ve Türkiye'nin en önemli bakır yataklarını Karadeniz bölgesinde buluyoruz. Karadeniz bölgesinde Artvin'de bakıra rastlıyorum arkadaşlar. Artvin'in Murgul ilçesinden bakır çıkarıyorum. Murgul'da çıkardığım bakırları aynı yerde Murgul bakır işletmelerinde işletiyorum. Bir başka önemli bakır yatağım ise Kastamonu. Kastamonu'dan Küre'den bakırımı çıkarıyorum. Kastamonu Küre, bu da çok büyük bir bakır yatağıdır. Kastamonu Küre'nin bakırlarını götürüyorum. Samsun bakır işletmelerinde işletiyorum. Küre bakırlarının Samsun'da işletilmesinin nedeni biraz öncekiyle aynı. Samsun Karadeniz bölgesinin en önemli limanıdır ve bu yüzden de Türkiye'nin en büyük bakır fabrikası Samsun'da kurulmuştur. Üçüncü büyük bir bakır yatağımı da Diyarbakır'da görüyorum arkadaşlar. Ee, Diyarbakır'da Ergani'den bakır çıkarıyorum ve Ergani'de çıkardığım bakırı aynı yerde Ergani bakır işletmelerinde işliyorum. Bu arada biraz önce söyledik, Türkiye'nin madence en zengin yeri Elazığ'dır diye. Elbette Elazığ'ın Maden ilçesinden de bakır elde edebiliyorum. Fakat Türkiye'nin en büyük bakır yatakları deyince üç bakır yatağımızı unutmayacaksınız. Bunlardan birisi Artvin Murgul, aynı yerde işletiliyor. Bir diğeri Kastamonu Küre, Samsun'da işletiliyor. Bir başka büyük bakır yatağım da Ergani, Diyarbakır Ergani. Ergani'de aynı yerde bakırım işletilmiş oluyor. Türkiye'nin önemli madenlerinden bir diğerine bakıyoruz. Bor mineralleriyle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar bor bizim için önemli. Dünya bor yataklarının yüzde yetmişten fazlasına Türkiye sahip. Ee, bor, krom gibi pek çok sanayinin içerisine girebilen, bu yüzden de e, önemli bir madendir. Yani boru kimya sanayinde, boya, gübre gibi ya da cam sanayinde görebilirsiniz. Aynı zamanda bor enerji elde edilebilen, uçak yakıtı, füze yakıtı yapılabilen çok değerli bir madendir ve Türkiye dünya borunun yüzde yetmişten fazlasına sahiptir. Bizim ülkemizde de bor bakımından en zengin sahayı Marmara bölgesi oluşturur. Arkadaşlar Marmara'da Balıkesir'in ilçeleri bor yataklarına sahiptir. Kimdir onlar? Susurluk ve Bigadiç. Çok büyük bor yataklarıdır bunlar. Susurluk ve Bigadiç borları Bandırma'da boraks fabrikamızda işletilir.
Türkiye için çok değerli bir başka bor yatağı için İç Anadolu bölgesine gelmek gerekiyor. Arkadaşlar e, Eskişehir, Seyit Gazi yine Türkiye'nin önemli bor yataklarından birine sahip. Seyit Gazi'de çıkarılan borlar Eskişehir Kırka'da işletiliyor. Ve büyük bir başka bor yatağı içinde Ege'ye gidiyoruz arkadaşlar. Ege'de Kütahya'da Emet'ten bor çıkarıyoruz. Emet de Türkiye'nin çok büyük bor yataklarından birini oluşturuyor. Türkiye'nin üç büyük bor merkezi var o zaman. Bunlardan birincisi Marmara'da Balıkesir'den çıkarıyoruz. E, Susurluk ve Bigadiç'te. İkincisi İç Anadolu'da Eskişehir Seyitgazi'den çıkarıyoruz. Üçüncüsü ise Kütahya'da, yani Ege bölgesinde Kütahya Emet'ten bor elde ediyoruz. Şimdi bor kroma benzer demiştik. Şimdi o zaman kromdan bahsedelim. Arkadaşlar krom çok fazla sanayinin içerisine girer. Özellikle de paslanmaz çelik yapımında, demir çelik sanayide çok etkilidir krom. Ve Türkiye'de inanılmaz yaygındır. Ee, Türkiye bu yüzden dünyanın en önemli krom üreticilerinden biridir ve dış satımında bu nedenle çok fazla yapıyoruz kromumuzun. Çok yaygındır. Hemen hemen her bölgede var ama çok büyük iki yatağımız var krom için. O yataklardan birisi Fethiye. Arkadaşlar Fethiye'de krom çıkarırım ben ve bunu Antalya Ferrokrom'da işletirim. Çok büyük bir yataktır.